yirmi altı Ağustos iki bin yirmi üç. Çanakkale Lapseki'de kaydedildi. Bir beni söyle, bir de kendini. Ardahan Öyküleri yüz yetmiş dokuzuncu öykü. Dükkanını kara kara süzdü. On sene sonra ne olur ne biter akıl kestirmeye çalıştı. Mostra tutacağına tutmayacağına pek olasılık vermedi. Dükkana on sene sonra yeni gözlerle süzerek şimdiye dair hükümler ileri sürdü. Beyninde yeni şeylerle eskiye ait düşündü. Vallahi her iki tahlil de havaiydi. Anha minha boş şeyler. Bir beni söyle, bir de kendini. Dükkancıya akıl vermek gibi olmasın, bir akıl da ben vereyim. El elden üstün demiş ya herif. Bu herif kimdir? Nedir? Neyin neyidir? Ben çocuktum Ardahan'da herif demiş, herif demeli. Herif fikri üzerinden örnek verme. Hele devam eder. Kimler ölmedi? Deli Beyci öldü. Kadim öldü. Herif hele ölecek. Herif kelimesi hele ölecek. Hele hele ninnayı. Zengin adamdır. Dağa celep sürer her sene. Bülbülanı kiraladı evvelce, şimdi Hanak dağlarına tosun, öygür alan sürür. Yüze yakın tosunu dağa yaz sonuna otlar ve iner. Çobanlar güneşin mızraklarıyla kavrulur. Paralarını top eder, cebe indirir çoban. Kangal köpekleri celebin çadır etrafında. Yayımda nöbetleşir. O kadar da yal yerler. Masraf hırtlege dayandı. Canlı hayvan tüccarı dize geldi. Fırıncıya borç takmış. Sokakları değiştiriyor. O caddeden o caddeye gizlenerek yürüyor. Nakiti elindeki avucundakiydi. Seleyi suya vermedi. Tosunları satacak, borcunu ödesin. İpek bohçası kolunda ama mal satılsa bir. <clears throat> Tosunu sürdüğü dağ yozmalı, havasıyla suyuyla köpekleri, tosunları elinde kalırsa ya.
Orası baş ve öbür baş ucu pislik degenek işte. İnsan hiddetlendi mi felaket oluyor. Tüccarlar millet bahçesinde bankta oturuyor. Gizgili gizgili konuştular. Hırkız bile bu tedbirle konuşmaz. Çıldır dağlarına yozmalı süren adam arkadaşının kulağına iç orta kulağın duyacağını tısladı. Ben de bir şey duymadım. Yazardan dahi sakladılar. Gizli tutan aşikar doğum yaparmış. Foyaları çıkar, günahlarını almayayım. Yazıktır bunlara. Allah'ın kulu değil mi? Bunlar kardeşimin toyunda oynamıştı. Kapı komşuyduk. Yüz yüze bakar idik. Hakkın divanında varınca yarın divana hakkın ister. Süleyman'dan karınca. Tosuna alıcı gelmiş. Başak Otel'deymiş. Dediler ki Ankaralı kimse duymasınmış. Tıslamış arkadaşın orta kulağına. O imiş. O sırrı sükûtu der beyan eylemişler kendi aralarında. Ben de Allah korusun başka bir şeyi ağnadım. Yok ağabey, o dediğinden olmaz. Mümkün mü bunların yaşları, çağları müşahit değil o güman ettiğine şeye, şeycan. Bir beni söyle, bir de kendini. Çok gizlidir ibaret fısıltı. Ankaralı tüccarmış, tosun toplarmış, iki kafadar kimse duymasın diye pıçıldarmış. Allah razı gelmedi ya. Bunlar malı adama senetle verdi. Seneler ertelendi, ertelendi. Hele gelecek tosunların para. Bir kendini söyle, bir de beni. Yalçıner Yılmaz on dört sıfır dört iki bin on bir'de yazılmış. Gebze'de.